Ankara Masası özel yayınında gazeteci Arzu Erdoğral'la birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, çok sağ olun Gökhan Bey.
Bugünlerde biliyorsunuz gıda fiyatları oldukça yüksek. Gıda fiyatları gündemi meşgul ediyor. Deyim yerindeyse neredeyse el yakıyor diyelim. Bugünkü yazınızda, Yeni Birlik Gazetesi'ndeki yazınızda siz de bu konuya ağırlık verdiniz.
Hı hı.
Sürekli artan fiyatlar söz konusu. Döviz artışını anında gıda fiyatlarına yansıtan bir anlayış söz konusu. Ama dövizdeki düşüşler nedense yansımıyor. Dilerseniz bu genel anlamda bu perakendecilerin, marketlerin bu zam yapıp artışlarla sıkıntı vermelerini bir üzerinden birlikte değerlendirme yapalım.
Aynen. Hı hı. Tabii ki Gökhan Bey, maalesef sizin de belirttiğiniz gibi gıda fiyatlarının artışlarında dövizin yükselmesini bahane ediyorlar ama yine sizin vurguladığınız gibi döviz düştüğü zaman bu asla gıda fiyatlarına yansımıyor. Ben bugünkü yazımda bu konuyu çok önemli görüyorum çünkü halkın cebine göz dikmiş bir kesimden bahsediyoruz. Bu kesim gerekli tedbirler alınarak, cezalar uygulanarak vazgeçirilmeye çalışılıyor. Ama bu yeterli olmuyor çünkü cezalar maalesef yeterli değil. Yine yazımda belirttiğim gibi bir marketin bir günlük sadece bir marketler zincirinin bir marketinin bir günlük cirosunun bu cezalara eşdeğer olduğu söyleniyor. Böyle olunca da ne yazık ki özellikle çiftçi ve tüketicinin canı yanıyor. Marketlere gittiği zaman insanlar sağa sola bakıp ne alacağını şaşırmış durumda ya da gidemiyorlar. Hakikaten çok yükseldi. Bu gidişatla ilgili Cumhurbaşkanımız da neden böyle olduğuna dair araştırma yapılmasını istedi. Daha önce biz bunu biliyorsunuz soğan ve patatesde de görmüştük. Ve sonuç itibariyle bir fırsatçılar ordusu karşımıza çıkmıştı. Ben halkın gözüne, halkın cebine göz dikenlerin terör örgütleri kadar hakikaten tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Bu konu önemsenecek önemli bir konu ve gerekli önlemlerin cezalar yükseltilerek bu insanlar bulunarak alınması gerekiyor. Bir takım öneriler var. Aracılar kalksın, aradan çıkarılsın vesaire gibi. Ve bugün Cumhurbaşkanımızı tehdit edenler var. Demokrasi dışı, hukuk dışı yöntemlerle koltuğundan etmeyi düşürenler, devirenler. Bunlar aynı şekilde bu zamları yaparak hükümete ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da onu oylarıyla buraya, bu makamlara getiren insanlara da ve herkese daha doğrusu bir şekilde aynı teröristler gibi Gözüne, cebine göz dikerek bunların yaptıklarıyla birlikte maalesef büyük bir suç işliyorlar. Bence çok daha cezalar arttırılmalı ve çok daha fazla cezalarla birlikte bu kişilerin tespit edilerek gerekli önlemlerin alınması gerekiyor.
Sanki cezalar burada caydırıcı olmuyor gibi bir görüntü var. Şimdi vatandaş hangi markete giderse gitsin, biliyorsunuz çok pahalı şeyleri olan, o işte rafları olan marketler var.
Evet, aynen öyle.
Bir de daha mütevazi olduğunu iddia eden marketler var.
Hı hı. Evet.
Bakıyorsunuz aslında çok pahalı raf olan marketlerle daha makul olan raf arasında çok büyük fark yok. Fiyatlar birbirine inanılmaz yakın.
Yok.
Yani burada aslında bir tür sanki bir organik ilişki var gibi, fiyatları sanki birlikte belirliyorlarmış gibi bir görüntü var.
Aynen. Çok doğru.
Hani bu da aslında vatandaşın direkt cebine yansıyor. Sadece cezalarla herhalde bu sonuç alınacak gibi görünmüyor. Ne dersiniz?
Evet, yani bence suç işliyorlar. Çünkü resmen ekonomi üzerinden bugün nasıl Türkiye'ye darbe yapılmak isteniyorsa bu da ekonomik darbenin bir parçası bana göre. Azımsanmayacak kadar önemli. Bugün herkes rahatsız. Bunu dile getiriyor ve biz sadece bir ceza keserek bunları caydıracağımızı ben açıkçası düşünmüyorum.
Evet. Denetimler sıklaştı. Ben sizinle yayın yapacağımız için biraz detaylara baktım.
Evet.
Çok yüksek rakamlarda şeyler de gördüm. Cezalar da gördüm. Verilen cezalar. Ama bu şöyle bir de vatandaşta algı var. Bu cezaları biz zaten şeyimize koymuştuk. Nasıl söyleyeyim? Maliyetlerimize koymuştuk. Bu çok kötü bir aslında algı. Yani ben fiyatlarımda hiçbir düşüş yapmam.
Tabii ki.
Zaten bunu almak zorunda vatandaş ve fiyatlar halen yüksek. Dövizdeki dalgalanma olsa da şu anda çok ciddi bir düşüş var. Ekonomide çok ciddi bir rahatlama söz konusu. Ama fiyatlara bu hiçbir şekilde yansımıyor. Demek ki denetimler de yeterince herhalde söz konusu değil.
Evet, yani aslında denetimler yapılıyor ama dediğim gibi bence kapsamı değiştirilmeli ve bu suç kapsamında olmalı. Yani çok daha önleyici ve bunları vazgeçirici cezalar olması lazım. Az önce de özellikle vurgu yapıyorum bu konuya. Bugün nasıl Türkiye'ye çeşitli yöntemlerle saldırı oluyorsa bu da hem halka hem de seçilmişlere yönelik büyük bir darbedir, darbe girişimidir. Bu kadar iddialı konuşuyorum çünkü asla küçümsenecek bir şey değil. Cumhurbaşkanımız da bunun farkında ve bu konuda gerekli ekonomiyle ilgili birimlere, kişilere talimat vererek neden böyle olduğuna dair bir araştırma yapılmasını istedi. Konuşmamın başında belirttiğim gibi soğan ve patatesde de görmüştük biz bunu. Ne yazık ki soğan ve patates fiyatlarını arttırarak çok gündemin tam da ortasına yerleştiler ve bundan sebep midir bu kadar cesaret almaları? Şimdi sadece soğan patates değil, neye baksan sebze, meyve, gıda, yağ, yumurta, yani temel ihtiyaçlarda her şey inanılmaz derecede pahalı. Ve vatandaş da bundan tabii ki oldukça muzdarip. Biz de halk olarak tanelerle almaya alışkın değiliz. Meyveleri, sebzeleri en sıkıntılı dönemlerde bir de kiloyla almaya alışığız.
Yurt dışında taneyle var biliyorsunuz ama bizim ülkemizde böyle bir şey söz konusu değil.
Burada kim kazanıyor? Evet, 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 evet. Söz konusu değil. Ve sonuçta muhalefete de bakıyoruz. Maalesef sadece bir eleştirme kültürü var. Ne yapılması gerekli, bu konuda hükümete nasıl destek olunur? Ne yazık ki böyle bir tavır göremiyoruz. Milli konularda, özellikle halkı ilgilendiren konularda, cebini ilgilendiren konularda ne yapabiliriz birlikte, nasıl önleyebiliriz? Ne yazık ki muhalefetin bu tutumunu senelerdir, hatta geçmişten günümüze hiç görmedik desek yeridir. Tabii ki hükümete çok görev düşüyor, bunların halledilmesi gerekiyor. Ve ben bu denetimlerin arttırılacağını düşünüyorum ama dediğim gibi hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Bu denetimlerle birlikte bu kişilere çok daha fazla cezalar verilmeli ki bunlar halkın cebine göz dikmekten vazgeçsin.
Evet. Dilerseniz biraz gıda konusundan gençlerimize geçelim. Bugün siz yazınızın sonunda gençlerle ilgili önemli uyarılarda, önemli destekler beklediğinizi anlatmıştınız.
Hı hı. Hı hı.
Biz de gençler konusunu önemsiyoruz.
Evet.
Özellikle bu pandemi sürecinde aslında kısıtlamalardan en çok etkilenen gençler, çocuklarımız ve gençler.
Hı hı. Evet.
Siz de okullar konusunda işte robotik yazılımlar konusunda çalışan gençlerle ilgili uyarılarınız var, destek beklentileriniz var.
Hı hı. Evet.
Yayınımızın sonunda dilerseniz gençlerimizi konuşarak yayınımızı bitirelim.
Hı hı.
Ne dersiniz, gençler için neler gerekiyor özellikle bu pandemi sürecinde?
Tabii ki. Evet, maalesef bir anda tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs gençlerimizi de etkisi altına aldı. Bir takım kısıtlamalar oluyor. Bunlar tabii ki yapılacak, bundan kaçamayız. Ama bununla birlikte gençler neyle oyalanacağını bilmiyor. Daha fazla gençleri spora, evde dahi olsa çeşitli yöntemlerle spora, kültürel etkinliklere yönlendirmek gerekiyor. Bugünkü yazımda bana mail yoluyla ulaşan Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi'nden öğrencimiz Begüm, Kendilerince robotik olarak inşa ettikleri endüstriyel ürünlere dikkat çekmişlerdi. Tabii bu koronavirüs süreci bu yapılan tüm girişimleri gençlerin etkiledi. Maalesef evde oturmak zorunda kaldılar. Hani evde ne yapabilirler, nasıl geliştirilebilir? Gençlerimizle ilgili özellikle Cumhurbaşkanımız da çok şey yapılmasını istiyor. Milli Eğitim Bakanlığımız şu an online olarak dersleri veriyor. Bunun yanında gençlerin vakitlerini geçirebileceği, aynı zamanda dersler ne yazık ki okuldaki eğitim gibi olmuyor tabii ki online olarak gerçekleştirildiği için. Eğitimde bir takım aksamalar var ama şu an kısıtlamaya gidilmekten başka da bir çözüm gözükmüyor. Çünkü kısıtlama olmadığı zaman nasıl arttığını, ben bunu öğrenciler ve insanlar, yani belki gıda şirketleri olarak ya da restoranlar, kafeler olarak bahsetmiyorum ama oralara çeşitli yöntemler bulunabilir, HES kodu vesaire gibi. Ama gençlere farklı etkinlikler, aktivite ile katılabileceği ve sevebileceği, sporu evlerinde yani alışkanlık haline getirebileceği bazı yöntemler sunmamız gerekli diye düşünüyorum.
Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayında tekrar görüşmek isteriz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın Gökhan Bey.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.